Selam millet. Çok uzun zamandır beklenen Amerikan seviye 10 şarjörlü ağır tank T57 Heavy ile sonunda beraberiz. Hemen donanımlardan başlayalım. Geliştirilmiş havalandırma kategorisi. Tankı da daha bugün aldım zaten. Burada yan tarafta gördüğünüz gibi artık değişti menüler. Düşey dengeleyici ve kaplı optik kullanıyorum. Şimdilik bunları deniyorum. Belki ilerleyen zamanlarda değiştiririm. Çünkü tankı ben de bugün kullanmaya başladım. Mühimmat olarak 18 AP mermi, 15 heat mermi ve 3 HE mermi kullanıyorum. 3'ün katları olmasına dikkat etmeniz lazım. Çünkü bir şarjörde 3 mermi aldığı için 2 veya 14 kullandığı zaman sıkıntı yaratabilir bu. Erzaklarda kola kasası. Gördüğünüz gibi yan tarafta ne kadar arttırdığını görüyoruz her şeyin. Artık bunları detaylı olarak inceleyebileceğiz. İyileştirilmiş benzin ve tekrardan kola kutusunu kullanıyorum. Mürettebatı reload, yani şarjör yükleme meselesini arttırmak için. Sarf malzemelerinde ise çok amaçlı iyileştirme paketi, tamir kiti ve ilk yardım kitini kullanıyorum. Burada ilk yardım kiti deneyimledim. Hiç kullanmadığım bir şeydi. Belki onun yerine motor güç artırıcısı alınabilir. Ben ilk yardım kitini tercih ettim. İlerleyen zamanlarda belki değiştiririm. Zırhtan bahsedelim arkadaşlar. Detaylı olarak da bahsedeceğim. Burada Leopard'ı kullanıyorum ve hiç gold mermi atmıyorum. Bakın arkadaşlar zırh profiline tankın. Ön alta attık. Hasar aldı. Ön üste attık. Hasar aldı. Ön üst tarafının hasar alması çok önemli. Yan taraflar hasar alıyor. Gördüğünüz gibi kırmızı kısmı ateş ediyorum özellikle. Kırmızı kısım hasar alıyor. Yani gam magnet olan kısım. Sağ tarafa attım topun yanaklarını. Sağ taraf hasar alıyor. Bir de kuleyi deneyelim. Gördüğünüz gibi bir tane mermi sekmedi arkadaşlar. Yani tankta zırh namına hiçbir şey yok. Ben birazcık hayal kırıklığına uğradım. Birazdan da bahsedeceğim bunda. Yani özellikle sizin de görmenizi istedim. Bir tane gold mermi atmadım. Tank hiçbir yerinden sektiremedi. Hemen ilk maça geçiyoruz. Kısa kısa kesitler alıyorum. Tankın özelliklerini gösterebilmek için. Burada ST1'e güzel bir atış yapıp hemen geri çekiliyoruz. Burada ISO birazdan beni rahatsız edecek ama çok sabırsız ve deneyimsiz bir oyuncunun biraz daha deneyimsiz bir oyuncu olduğunu gösterecek. Sırf atış etmek için ya da belki bir TL'de bir gelmiş bakayım diye. Ben burada karşımızda bir TL'de var gördüğünüz gibi. Hiç atışım sekmedi. Burada onun atışıma hemen geri döndürüyorum. Burada şarjör yüklemeye devam ediyorum.
Artık son mermim kalmıştı ya da mermim kalmamış mıydı? Ben de şarjör yüklemeyi tercih ettim. Obje 268 aşağı gidiyor. Beni burada yalnız bırakıyor IS-4'te. Ben de artık topumun dolmasını bekleyip IS-4'ün gelmesini bekliyorum. Sağ tarafı da kontrol ediyorum. Kimse yok sağ tarafta. İlk atışım sekiyor. Onun ilk atışı da sekiyor. Kötü bir atış yaptı. Ama çok erken olduğum için hemen onu palette yakalayıp ikinci atışı yaptım ve üçüncü atışta yine paletten yapıp hasar verdim. Hemen burada geri çekiliyorum. Doldurma süresi nispeten iyi. Ne kadardı? Bir 18.61'lik bir şarjör doldurma süremiz var. Kötü değil. Ama kötü özelliklerinden birazdan bahsedeceğim. Çok hayal kırıklığına uğradığım özelliklerinden özellikle. Burada gördüğünüz gibi IS-4 dayanamıyor, basıyor. Adeta intihar ediyor. Hemen burada ST1'e dönüyoruz. Bir mermim kaldı. Onu da ST1 kullanıp hemen geri çekiliyorum. Gördüğünüz gibi kısa bir alanda hemen şarjörü yükleyip iki tane tankı saf dışı edip, gerçi buraya ST1 ölmedi ama rahatça yolumuza devam edebiliyoruz. Biraz tanktan bahsedeyim. AP mermisi 258 mm, HEAT mermisi 340 ve HE mermisi de 60 deliyor. 400 ortalama hasarımız var. Tankın topu E5 ile birebir aynı. Gerçi isimlerine bakmadım. Yani birebir aynı derken yani deliş ve verdiği hasar bakımından birebir aynı. Toplamda 18.61'lik ve bunlar yalnız geliş havalandırmayla ve %10 sürgü yok pardon. Havalandırma ve kola kullandığımız zaman 18.61'e inen bir doldurma süremiz var. Mermi geçişleri arasında 3.33 saniyelik bir süre var. Bu 3.33 saniyelik bir süre arkadaşlar rezalet. Yani bunun tek anlamı, tek bir kelimeyle rezalet. Yani şöyle söyleyeyim. Şarjörü doldurmuşsunuz. Karşıda bir rakip yakalıyorsunuz. Adama atışı yapıyorsunuz. Normalde sizin şarjörü boşaltmanız lazım. Yani zırh namlı zaten bir şeyiniz yok. Tek espriniz şarjörünüz. Adam atış yaptıktan sonra adam kaçmak için yeterli bir süre o 3.33 saniyelik süre. Yani adam o atışı yedikten sonra kaçabiliyor. Burada da tabii bizim klandan Ahmet'i gördüm. <laughs> Hemen ona selam vereyim dedim. Neyse devam edelim. Mesela size bakmayan bir tank, farklı bir yöne bakan bir tank. Şarjörü doldurmuşsunuz. 400-400 1200 vuracaksınız. Adam atış yapıyorsunuz. 400 yedikten sonra adam atış yediğini fark edip size bakabiliyor. Yani o süre zarfında şarjörü boşaltamıyorsunuz. Yani 3.33 bu bakımdan çok kötü. Burada da çok ilginç bir rakibe denk geleceğiz arkadaşlar. Herkes farklı yönlerden gitmiş. Maçta da göreceksiniz. Ben tanktan bahsetmeye devam edeyim. Yani siz de o sırada maça bakın. Yani ben gerçekten hayal kırıklığına uğradım bu 3.33 saniyelik bir sürede. Yani bir gidip şarjörü boşaltamıyorsunuz. Adam ya kaçıyor ya saklanıyor. Yani mesela köşede bir tank yakalamışsınız, bir YK'ya 100 yakalamışsınız veya bir 183 yakalamışsınız. Atış ediyorsunuz. İlk hasar verdikten sonra o tank zaten ortada olmadığı sürece bir kayanın yanına çekiliyor, ya geri çekiliyor ya yana kayıyor. Yani bir şekilde o süre zarfı size yetmiyor. Mesela bilgisayarda bu süre 2 saniye. Ve 2 saniye gerçekten olması gereken süre bu. Yani 2 saniyede adam yakaladım mı kaçamıyor bu sefer. Ama 3.33 saniye yani belki size az gelecek o 1.3 saniyelik bir süre ama gerçekten ciddi anlamda fark ettiriyor arkadaşlar. Burada kendimi biraz ortada buldum ben, rakibin ilerleyeceğini düşünmüştüm ama rakip bekliyor gördüğünüz gibi. Burada iki atışımı yapıyorum. Üçüncü atışımı da yaptıktan sonra geri çekileceğim. Önde 203 milimetrelik bir zırhı var. Ama bu zırhı neye göre yazmışlar? Neresine yapmışlar? Hiçbir fikrim yok. Yani sözde kağıt üzerinde E5 ile aynı zırha sahip olmasına rağmen zırh E5 ile uzaktan yakından alakası yok. Yani E5'in de ön zırhı 203. Mesela E5'i ön üstten delemezsiniz. Yani delersiniz de belki attığınız 4 atışın birinden delersiniz. Onu da Heat'le, Gold'la. Ama T57 kesinlikle aynı değil. Gördüğünüz gibi Leopard'la attığımız ön üst taraf atışı bile normal mermiyle yedi. Yani ben öncelikle bu 3.33'lük mermi geçişleri süresi bakımından hayal kırıklığına uğradım. İkincisi de zırh bakımından hayal kırıklığına uğradım. Bilmiyorum, tankla daha yeni oynuyorum gerçi. En fazla bir 10 maç yapmışımdır. Gerçi de 10 maçta bir tankı anlayabilmek için yeterli bir süre eğer iyi bir oyuncuysanız. Yani oynamaya devam edeceğim. Belki fikirlerim az da olsa değişebilir. Yani bu tank biraz da takım arkadaşlarıyla oynanmasına daha yatkın bir tank. Yani tek başına oynadığınız zaman sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Maça geri dönüyoruz burada. Gördüğünüz gibi henüz doldurmuyorum buradan ne olur ne olmaz diye. Normalde orada T62 yapmışım ama T54'e gitti otomatik nişan sebebiyle. Burada son atışını yapıp hemen geri çekiliyorum. Ya mesela karşınıza bir rakip geldi. Bu 2 saniyelik bir süre olmuş olsaydı rakibi yakaladığınız gibi palet tutup hiçbir şekilde kımıldamamasını sağlayabilirsiniz. Yani ilkini tamir etse bile ikincisini de yakalarsınız. Ama 3.33'te adam bir şekilde kaçıyor. Bunu 10 maçın 10'unda da yaşadım ben. Yani bu yüzden gördüğünüz gibi burada TL4'ü yakaladık. Atışta yapıp TL4'ü alıyoruz burada. Maksimumumuz 35 kilometreye ulaşıyor. Şunu söyleyeyim, dezavantajlarından hayli hayli bahsettik. Tankı bayağı bir saydırdım. Ama tank çok hareketli bir tank. Yani gerçekten 35 kilometre az gözükebilir ama bu 35 kilometre çok hızlı bir şekilde çıkıyor. Aynı FB215B gibi. Yani çok hareketli bir tank ve 215B'den sonra gelen, şöyle söyleyeyim, 215B oyunda flanklanamayan, yani etrafında dönülemeyen tek ağır tanktı. T57 Heavy de ikincisi oldu. Çünkü kule dönüş hızı gerçekten çok hızlı. Yani bu donanımlarla, erzaklarla, havalandırmayla beraber 44 derece saniyelik bir taret hızına sahip oldu tank. Bu gerçekten hiçbir şekilde hiçbir medium bunu flanklayamaz. Yani gayet hareketli bir tank. Yani zırhının kötü olmasını bu şekilde telafi etmeye çalışmışlar anladığım kadarıyla ama maalesef bir ağır tank için yetmiyor. Yani bir medium kadar da hızlı değilsiniz. Yani mesela bir FB215B taret zırhı var. Ön üst tarafı da sektiriyor gayet. Yani AP mermileri sektiriyor. Gold mermileri sektiremiyor. Ama T57'de de hiçbir şekilde o yok. Her türlü mermiyi her türlü yerinden <laughs> alma kabiliyetine sahip bir tank.
Bu yüzden gidecek olanlar tanktan zırh beklemesin. Zaten çok ilginç bir dala sahip. Light tanklarla başlıyor, medium tanklarla devam ediyor. En sonunda da ağır tankla bitiyor dal. Birazcık serisinden bahsedelim. Hastayım arkadaşlar, birazcık kusura bakmayın. Ben seviye 7'den itibaren oynadım basın hesabında. 7, 8, 9 ve 10'u oynadım. Seviye 7 T71 gayet zevkli bir tank. En çok hoşuma giden tanklardan bir tanesi. Hatta en çok hoşuma giden o gerçekten. Bir tanesi demeyeyim o. Yani tankın DPM bakımından birazcık düşük olsa da bunu küçük profili ve hızıyla affettirebiliyor. 3 şarjörlük mermisi var. 150, 150, 1450, 500 arası bir hasar vurabiliyor. Ama tank çok küçük bir tank. Kamuflaj oranları çok iyi. Biraz da buna kaplı optik ve teleskopik dürbün aldınız mı tam bir skat tank oluyor. Yani atışı 3 tane mermiyi boşaltıp anda kaçabiliyorsun spotlanmadan bile. Ondan sonra gelen T69 da çok güzel bir tank. Biraz Pershing ayarında ama o da 225 vuruyordu aynı Pershing gibi ama 3 tane şarjörü var. Birazcık doldurma süresi yüksek ama o da telafi edilebiliyor. Ondan sonra gelen T54E1 benim bakış açımdan serinin en zayıf tankı. Arkadaşlar bir tank düşünün. Medium kadar hızlı değil. Zırhı yok. Topu delmiyor. <laughs> Reload süresi uzun. Abi tankta ne olacak daha? Yani hiçbir şey yok tankta. Ben T54P1'i hiç beğenmedim. Fazla maç yapmadım. Bir 6-7 maç yaptım. Ama kesinlikle seviye 10 tank, pardon seviye 10 demişim. Seviye 9 medium tanklar arasında en zayıf olmaya aday. Yani yavaş bir tank. Hadi bu yani hızlı olsa kendini affettirebilir diyeceğim ama hızlı değil. Toplama doldurma süresi 20 saniyelik mi 19.50 saniyelik bir doldurma süresine sahip. Yani bir verdiği klip başına verdiği hasar da yüksek. 350-350 yaklaşık 700 1000 hasar, 950 1000 hasar verebiliyor. Tabii bunların attığınızın hepsinin delmesi kaidesiyle, çünkü AP mermisi zaten çok kötü deliyor. APCR mermisi de yani bir T54 ile alakası yok, öyle söyleyeyim. Yani T54E1 kesinlikle yalnız oynamamanız gereken bir tank. Yanınıza ne alabilirsiniz? Bir T54 alabilirsiniz. Bir M46 Patton alabilirsiniz. Yani o şekilde veya aynı tanktan bir tane daha olursa iki tane T54E1 iş yapabilir. En azından birinin şarjörü bittiğinde ya da aynı anda aynı rakibi attığınızda bir anda rakibi saf dışı bırakabilirsiniz. Ama onun haricinde o kategoride gerçekten hiç beğenmediğim, yani olmamış <laughs> diyebileceğim bir tank. Ondan sonra zaten serinin sonunda T57 Heavy geliyor. Ondan da zaten şu anda bahsediyoruz. Burada da 5 kill aldık. Acaba dedim bir bırakın da şu Leopard'la şeyi ben vurayım IS-8'e. 7 kill. Ama maalesef TL4'cüm izin vermedi orada. Bir kill'i kendisi çekti. Ben de buradan IS-8'e doğru yöneldim.
Bilgisayar ve Blitz versiyonları arasındaki farklardan birazcık bahsedelim. Bu arada 8 derecelik bir top alçalması var. Bunun Blitz Assistant'ta henüz TL7 Heavy yok. Oradan kontrol edemedim. Bana pek 8 derece gibi gelmedi. Yani 8 derece bilgisayarda olan. Yani bir 7, bir 6. Yani daha çok 7'yi andırdı bana. 6 da olabilir. Tabii 8 de olabilir. Bilmiyorum. Normalde 8 olması gerekiyor ama bana pek 8 kıvamı vermedi açıkçası. Bu Blitz Asistan'da artık güncellendikten sonra takip edebileceğiz. Bilgisayarda 228 mm'lik bir ön zırhı var. Blitz'te 203 mm'lik bir ön zırhı var. 203 mm neresi 203 onu da henüz çözemedim ama neyse öyle diyelim, öyle olsun. Bilgisayarda 152 mm'lik bir taret zırhı var. Blitz'te ise 127 mm'lik bir taret zırhı var. Yani zırhtan almışlar, toptan almışlar. Hemen basalım, bakalım tekrardan. Mesela 3 klibimiz var burada. Yani şarjı doldurduktan sonra 3 atış yapabiliyoruz. Bilgisayarda 4 atış yapabiliyoruz. Ve en önemlisi, olması gereken en önemli şey, klip başına doldurma süresi 3.33, 3.3 saniye Blitz'te ve bilgisayarda ise 2 saniye. En büyük fark bu. Yani ben şöyle olmasını isterdim. Ne kadar saniyede dolduruyorduk? 18.61'e dolduruyorduk. 18.61 değil de 21 saniyede doldursun. Ama abi o 3.3 saniyelik klip başına doldurma süresi 2.5'a insin. Yani 3.3 gerçekten çok kötü. Yani bu tankı Blitz'e adapte etmek için bayağı da uğraşıyorlar. Yani en kötü haliyle adapte etmişler, öyle söyleyeyim. Yani tankın çok güçlü olmaması için uğraştılar açıkçası test serverlarda. Yani şarjörlü tank getiriyoruz. Çok güçlü olmaması lazım. Bunu ne şekilde kırpabiliriz? Nelerinden kırparız? Nelerinden eksiltiriz? En sonunda da bu hale getirdiler yani, sağ olsunlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane atışım sekmedi. Kendim gibi bir rakip karşıma çıktı T57 Heavy. Yani çok dikkatli oynamanız gereken bir tank. Şöyle söyleyeyim hemen, elinizde serbest deneyim varsa basıp lütfen şu tanka gitmeyin, harcamayın. Yazık edersiniz elinizdekileri. Ben bugün birkaç tane Türk arkadaş gördüm. Seviye 9'a kadar atlamışlar. Yapmayın arkadaşlar, yani bu tank o kadar keyifli bir tank değil. Yani bütün paranızı buna harcamayın ama gidin. Neden gidin? Farklı bir tank. Blitz'te ilk defa şarjörlü bir tank geldi. Ki ben TL7 Heavy'nin buff alacağını düşünüyorum. Çünkü bu haliyle insanlar aldıktan sonra gerçekten istatistik bakımından çok düşük bir hale gelecek. Burada rakibin tamamını pustuğunu biliyorum. 3-4 tane şey var. Bir bakayım dedim. <laughs> Ama orada 2 tane çok kötü atış aldım. İkinci atış özellikle çok kötüydü. Bakın mesela bu tarz durumlarda atış edikten sonra kaçmayın arkadaşlar. O atışı yemişsiniz. Bir daha onları doldurana kadar 2-3 tane atış yapabilirsiniz. Özellikle böyle şarjörlü tanksanız. Ben de bu atışlarımı E100'den yana kullanıyorum da hemen geri çekiliyorum burada bana bakmasın diye. Burada gayet medium gibi bütün rakip tankları spotlayarak yolumuza devam ettik.
Son maçtı galiba. Biraz daha özetleyeyim artık. Serisi güzel. Seviye 9 haricinde. Gerçi düşükleri oynamadım. Onların da pek sırıtacağını zannetmiyorum. Seviye 9'da sıkıntı yaşayacaksınız. Seviye 9'u mutlaka bir takım arkadaşınızla oynamaya devam edin. Kesinlikle yalnız oynanabilecek bir tank değil. TL7'de bir de aynı şekilde özellikle maçın sonuna kadar canınızın yüksek kalmasına bakın. Eğer maçın sonunda canınız yüksek kalırsa o şarjörlü vuruş kapasitenizle birçok tankı silip süpürüp maç sonunda güzel hasar yapabilirsiniz. Zırh namına bir şey beklemeyin. Yani şöyle kafamı göstereyim, hullağını yapayım. Pek yapmıyor yani. Her türlü kafadan yiyor. Yani Gun kırmızı gösterse de maalesef atışların hepsini yiyor. Bu kabiliyete sahip bir tank TL7 Heavy. Klip süresi arası geçiş çok yüksek. Yani bir adamı yakaladığınız zaman kitlenmeyin onu vuracağım diye o sürede bir dünya atış alabilirsiniz. Çünkü bunu ben bizzat yaşadım. Size bunu tavsiye ediyorum ama ya, aynısını yaşadım yani. O sebepten tavsiye ediyorum. Musa isimciğim yalandan bakma artık. Ben doldurana kadar sen öleceksin. Vurana kadar pardon. Keyifli bir tank. Benim beklentilerim tamamen pek karşılamadı. Belki ilerleyen zamanlarda farklı şekilde düşünebilirim arkadaşlar. Bu ön inceleme videosu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.